Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor'da gündemin bir numaralı maddesi hepinizin de bildiği gibi teknik direktör sorunu. Ama bunun dışında birkaç tane önemli başlığımız daha var. Onlardan da size bahsedeceğim. İşte bir oyuncu için onu sattığı için çok pişman oldu Trabzonspor. Onu söyleyebiliriz. Kim bu oyuncu? Keza bir oyuncusu var ki Trabzonspor'un, onunla ilgili yapılan bütün haberler aslında Trabzonspor camiasını rahatsız ediyor. Sevimsiz haberler. Onunla ilgili bilgi vereceğim, o oyuncuyla ilgili. Nenad Bjelica ile yapılan pazarlıklardan bahsedeceğim ve bir şok iddia var Abdullah Avcı konusunda. Onu da sizlerle paylaşacağım. Hemen söyleyebiliriz. Şimdi başlayalım. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı için çok teşekkür ediyorum. Trabzon'dan çok sayıda, Türkiye'nin genelinden geliyor ama Trabzon'dan çok sayıda izleyicim neden Trabzonspor videoları gelmiyor diyorlar. Biz istihbarat aldıkça, bilgi topladıkça, güne yansıyan haberlerde değişiklik oldukça sizlere Trabzonspor haberlerini iletmeye devam edeceğim. Çünkü sonuç itibariyle malzemeyi topladıkça sizinle paylaşma gayreti içerisine giriyorum. İlginize de tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle yolda gördüğüm, telefonla konuştuğum herkes aynı cümleleri sarf ediyor ki bu da beni mutlu ediyor. Onu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi şöyle başlayalım. Bir kere bir teknik direktör krizinden bahsetmiştik. Zaten o kriz gün ışığına çıktı. Daha biz bunu çok daha önceden 2-3 hafta önce çözülmesi gereken bir sorunken biraz geçe kaldı ama milli araya kaldı, öyle söyleyelim. Nenad Bjelica ile yolların ayrılması konusunda bugün 3 aşağı 5 yukarı maddi konularda bir anlaşma yapıldığı bilgisini aldık. Yani zaten Nenad Bjelica gidecek. Yani ister anlaşarak gidecek, isterse de <coughs> fesihle gidecek ama sonuçta gidecek. Gelecekte belli. 2-3 gün önce yaptığım videoda da söylemiştim. Abdullah Avcı'nın geleceğini de vurgulayalım. Zaten o zaman da vurgulamıştım. Abdullah Avcı her konuda anlaşmayı sağladı. Peki neden gelmiyor? Ben şunun için gelmediğini söyleyeyim. Nenad Bjelica ile yollar bir ayrılsın, el sıkışılsın ki Görevde bir teknik adam varken göreve gelmek istemediği için böyle bir karar verdi. Onu da özellikle söyleyelim ki etik bir davranış, o manada da doğru olduğunu düşünüyorum yaptığı işin. Abdullah Avcı tabii ki bir transfer listesiyle geliyor ama henüz o transfer listesini, Ocak ayı transfer listesini bulamadık, göremedik. Ama Abdullah Avcı ile ilgili sürpriz bir iddia var ki bayağı konuşturacaktır kendisinden, onu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle başlayalım. Nenad Bjelica konusunda neler oldu? 5 ay 19 gün görevde kaldı. Yani toplam 172 gün. İşte şimdi 2-3 gün daha ekleyebiliriz. 11 milyon 965 bin kazandı. 965 bin euro kazandı. 1 milyon 600 bin euroya anlaşmıştı ve gerçi bir talihsizliği de var, onu da söyleyelim. Mislav Orsic gibi, Joaquin Fernandez gibi oyunculardan yararlanamadı ama Benkovic gibi, Tonya Teklic gibi, hani gelecekte olacak diye Bakic gibi bazı oyuncuları transfer ederek açıkçası Trabzonspor'un bir anlamda dar bütçesini gereksiz bir kullanıma açtı ve sonuç itibariyle bunların yerine 4 oyuncu, 5 oyuncu alacak yerde 2 oyuncu alsaydı, söz gelimi Onuachu gibi ya da Nicolas Pepe gibi oyuncularla 2-3 tane daha alınıp gitseydi daha farklı olacaktı. Şu anda bizim aldığımız bilgiyi söyleyelim. Kalan maaşını, bir yıllık maaşını ve kalan maaşını diyelim, yani bu dönem için kalan maaşını 2 taksitte almaya razı olmuş. Ama ben açık söyleyeyim, yani 2 milyon eurodan aşağıya 2 senelik daha bu sene ve seneye de sözleşmesi var. 2 milyon eurodan aşağıya gideceğini düşünmüyorum. Ama işte bu ölçüsüz ve kontrolsüz transfer ve ölçüsüz ve kontrolsüz bilinmeyen teknik adam, yani size uyar mı uymaz mı diye aldığınız anda bu tür sorunlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani 2 milyon euro gibi bir rakam Trabzonspor'un kasasından çıkacak gibi görünüyor. Peki ne zaman gelecek Abdullah Avcı? Onu da söyleyelim. Abdullah Avcı'nın da bu sözleşme, yani el sıkışıldıktan sonra fesih sözleşmesinin hemen ardından gelecek. Hatta şöyle söyleyebilirim, bu yarın da olabilir, perşembe günü de olabilir. Çünkü Abdullah Avcı gelecek ki bir an önce takıma hakim olabilsin. Her ne kadar kendi oyuncuları da var burada ama netice itibariyle yeni oyuncularla da tanışıp onlarla da bir iletişim oluşturması gerekiyor. Ben çarşamba belki, hani bugün bitti bitiyor deniyor ama kap açıklaması gelmediği için söylüyorum. Yarın kap açıklaması olursa Perşembe günü Abdullah Avcı'yı Trabzonspor taraftarı havaalanında yine karşılayacak duruma gelir. Şimdi devam edelim.
Bir oyuncu var ki açık söyleyeyim Trabzonspor'u biraz pişman etti. Tabii çok oyuncu geliyor gidiyor. Hepsi aynı verimde değil ama Yusuf Sarı 5 asistle ligin asist krallığını yapıyor. İşte o Yusuf Sarı Trabzonspor'da rahat rahat şans bulabilirdi ama işte Yusuf Sarı'yı gönderdiler. Dolayısıyla o da biraz açıkçası pişman etti. Şu anda da düşünün A milli takım oyuncu. Madem milli takım dedik hemen oradan devam edelim. Fenerbahçe'den sonra milli takımlara en çok oyuncu gönderen kulüp Trabzonspor oldu. 9 milli oyuncusu var. Baniya, Evren Eren ve Uğurcan'ı A milli takıma gönderdi. Denswil, Bardi, Trezeguet ve 3 de Yunanistan milli takımına Fontas, Kourbelis ve Bakasetas'ı gönderdi. Toplamda 9 milli oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi işin bu tarafında herhangi bir sıkıntı yok ama bir tarafı daha var ki o biraz can sıkıcı oldu. Onu sizlerle paylaşacağım. Yani komşuda çıkan bir haber Trabzonspor camiasının biraz canını sıktı diyebilirim. Onu söylemeden önce hemen bir şok iddia var. O şok iddiayı sizlerle paylaşayım. Trabzonspor'da az önce söyledim Abdullah Avcı geliyor diye. Son transferlerin yapılmasında Abdullah Avcı'nın Başkan Ertuğrul Doğan'la görüş alışverişinde bulunduğu iddiası ortaya atıldı. Kim bunlar? Onuachu, Berat, Umut Güneş ve Batista Mendy konusunda Başkan Ertuğrul Doğan'la, ki zaten biliyorsunuz ona kapımız açık dedi, görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz. Bu 4 oyuncunun transferinde Abdullah Avcı'nın parmağı var. Onu söyleyelim. Dolayısıyla hani Abdullah Avcı geldiğinde bu oyuncularla iletişiminin de güçlü olacağını düşünmek doğru olur kanaatindeyim. Ve devam edelim. Bu arada tabii Abdullah Avcı dan başka kim gelebilir diye düşünüldüğünde Fatih Tekke ismi gündeme atılmıştı. O Pendikspor'la anlaşıyor. Yani Süper Lig'de kalmaya devam edecek. Pendikspor'un başında oradan Osman Özköylü ayrılmıştı. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Yani bence ciddi bir iddia, sürpriz bir iddia. Abdullah Avcı'nın Ertuğrul Doğan'la olan görüşmelerden bu transferlerin oluşumunda payı olması ve bence de çok olumlu olmuş. Hem Onuachu hem Umut Güneş hem Batista Mendy hem de Berat gerçekten de iyi oyuncular. Gelelim komşu. Diyorum ki ben ona sana ne oluyor komşu diye soruyorum. Sana ne oluyor komşu dememin sebebi şu.
Bakasetas krizi oluştuğunu yazıyor Yunan basını. 3 yıllık sözleşme için Trabzonspor'un 1 milyon 800 bin euro artı 400 bin bonus teklifinde bulunduğunu ama Bakasetas'ın bunu kabul etmediğini Yunan basını gündeme getiriyor. Ve hatta şöyle söyleyelim, diyorlar ki Trabzonspor'da kriz diye haberler yapmaya başladılar. Bakasetas krizi. Biliyorsunuz Bakasetas'ın sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Dolayısıyla şimdi Ocak ayına kadar bu anlaşmayı yapmak gerekiyor. Ocak ayından sonra anlaşmayı yapmaya kalkarsanız o istediği kulüple de görüşme hakkına sahip oluyor Bosman kurallarına göre. Evet, genel anlamda durum bu. Trabzonspor'da tekrar özetlersek Nenad Bjelica gidiyor ciddi yüklü bir bedelle. Abdullah Avcı geliyor. Abdullah Avcı'nın son gelen oyuncularda etkisinin olduğunu söyleyelim ve Yusuf Sarı'nın da Trabzonspor'u açıkçası pişman ettiğinden de bahsettik. Bunu da söyleyelim ve Trabzonspor'la ilgili haberlerimizi sonlandıralım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.